Merhaba arkadaşlar. Önceki çalışmada sizlere iletişim sürecini etkileyen faktörlerden kaynak ve mesajı anlatmıştım. Bu çalışmada iletişim sürecini etkileyen faktörleri incelemeye devam edeceğiz. Ve bu faktörlerden sizlere kodlama, kanal ve kod açmayı anlatacağım. Kodlama, kanal ve kod açma, iletişimi ve iletişimi sürecini etkileyen faktörler arasındadır. Kodlama, vericinin alıcıya göndermek istediği iletiyi iletime uygun hale getirmesidir. Burasını biraz açarsak, ileti ile kastedilen kaynağın alıcıya iletmek istediği duygu, düşünce, konuyla ilgili bilgisi ve becerisidir. Kaynak, alıcı ile iletişimi kurmak istediği konudaki paylaşmak istediklerini alıcının niteliğini de dikkate alarak iletime uygun hale getirir. Diğer bir anlamda kaynak, kendi donelerini alıcının algısına, ihtiyacına, kişiliğine ve kültürel yapısına uygun hale getirerek iletiyi hazırlar. Ayrıca alıcının kullandığı dili de göz önünde bulundurmalıdır. Mesaj, alıcının anlayabileceği dilde açık ve sade olarak mecazi cümleler kullanılmadan yazılmalıdır. Öyleyse kodlama, vericinin alıcıya göndermek istediği iletiyi iletime uygun hale getirmesidir. Diğer bir ifadeyle kodlama, iletilmek istenen duygu, düşünce ve bilginin hazırlanarak bir mesaj haline getirilme işlemidir. Kodlama, bir el hareketi, başını yana eğme gibi vücut hareketi ile olabileceği gibi sesli ifadelerle de olabilir. Burasını birkaç örnek ile açıklayalım. İletişim kurulurken vücut hareketi ya da sesli ifadenin algılanmasında toplumların kültürel yapısı ön plana çıkar. Bir toplum için başı öne eğmek olumsuzluk, başını yukarı aşağı sallamak evet anlamına gelirken bir başka toplumda bu tür hareketler farklı yorumlanır. Bir başka örnek verelim.
Bir toplulukta yüksek ses ton ve el kol hareketleri fazlaca kullanılırken bir başka topluluk ise bu tarz iletişimleri hoş karşılamaz. Öyleyse toplumsal iletişimlerde farklı kültürlerin olabileceğini de dikkate almalıyız. Kodlama, mesajın varlığıyla ve iletilebilecek biçime getirilmesiyle ilgilidir. İletilmek istenen iletinin içeriğiyle ya da amacıyla ilgisi yoktur. Önemli olan bir kaynak olarak yapmak istediğiniz ya da anlatmak istediğiniz iletinin alıcı tarafından amacınız doğrultusunda, yani iletmek istediğiniz anlamda alınabilmesidir. Öyleyse iletilerin alıcıya anlaşılır ve cazip hale getirilmesi gerekir. Mesajın iletim aracına ya da yoluna kanal denir. Kanal, mesaj taşıyan bir araçtır. Duyu organları araç olarak kullanılacağı gibi kitle iletişim araçları da araç olarak kullanılabilir. Önemli olan alıcıda istenen etkiyi sağlayacak kanalların kullanılmasıdır. Kanal, mesaj ya da iletinin türüne uygun olmalıdır. Kanal, iletiyi taşıyan herhangi bir araçtır. Sesimiz, işitme organımız, duyu organlarımız, sinir sistemimiz, bedenimiz, okul, tiyatro, sinema, gazete, telefon, televizyon, bilgisayar, telsiz ve benzeri araçların hepsi birer kanaldır. Devam edecek olursak kanalları saymaya, ışık dalgaları, mikrodalgalar, radyo dalgaları, telefon ve televizyon kabloları, televizyon antenleri gibi mesaj taşıyan araçlar da kanaldır. Telefon ile yapılan görüşmelerde kanal, telefon kablolarıdır.
Televizyon, anten ile alınan belirli frekanstaki dalgalar ile çalışmaktadır. Bu bilgiye göre televizyonda kanal frekanslardır. Öyleyse radyoda da kanal yine frekanslardır. Mesajın bozulmadan, anlamını yitirmeden iletilmesi uygun bir kanalla mümkün olur. Buna bir örnek verecek olursak, farklı frekanslardan istediğimiz televizyon kanallarını seyredemeyiz. Başka bir örnek, acil havale yapmamız gerektiğinde telefon, bilgisayar ya da ATM ile havale yapmak yerine bankadan yatırmak anlamsız vakit kaybı olur. Yani kanal seçimi önemlidir. İletişim kanalları, resmi iletişim kanalları ve gayri resmi iletişim kanalları olmak üzere ikiye ayrılır. Resmi iletişim kanalları şirket ya da kurumların yaptığı toplantılar olarak örnek verilebilir. Resmi iletişim kanallarına bir başka örnek, şirketlerde ve kurumlarda kullanılan internet öneri ve şikayet kutuları. Sıralamaya devam edecek olursak diğer örnekleri, şirket dergisi, tanıtım içerikli broşürler, firma yetkililerinin üyelerine verdikleri açıklama raporları, kitaplar, billboardlar, paneller, bültenleri sayabiliriz. Çoğunlukla da reklam niteliğinde olan resmi iletişim kanalları alıcının kalite anlayışına, zevkine ve ihtiyaçlarına yönelecek alıcıyı etkileme yolundadır. Burada alıcı yani hedef ile tüketiciler kastedilmektedir. Gayri resmi iletişim kanalları söylenti haberini kastediyoruz. Dedikodu niteliğinde olup genellikle doğruluğu tartışılır, asılsız haberlerdir.
Gayri resmi iletişim kanallarının neler olduğunu açıklayalım. Şirket ya da kurum dışı grup toplantıları. Bunu da açıklayacak olursak, şirket ya da kurumlarda kayıt dışı yapılan toplantılardır. Konuşmalar karar niteliğinde olmayıp sadece görüşlerin değerlendirilmesinde kalır. Gayri resmi iletişim kanalına bir başka örnek, yöneticilerin ya da amirlerin çalışanlar ile resmi olmayan konuşmalarıdır. Bunu açacak olursak, bir şirket yöneticisinin yaptığı toplantı sonrasında yöneticilerin ya da amirlerin çalışanlar ile resmi olmayan konuşmalar yaparak toplantıda alınan kararlarla ilgili masumane bilgi sızdırmasıdır. Bunu örnekleyecek olursak, işten çıkarma, ikramiye gibi üzücü ya da müjdeli haberleri duyurmasıdır. Kod açma, mesajın alıcı tarafından doğru bir şekilde algılanmasına kod açma denir. Kodlama kaynak tarafından, kod açma ise alıcı tarafından yapılır. Yani kaynağın yaptığı kodlamayı alıcı kod açma ile anlaşılır hale getirmesi gerekir. Kod hazırlama ve kod açma, kaynak ve alıcı arasındaki kültürel bağla yakından ilgilidir. Aynı kültürdeki kişiler arasında iletilen mesajlar da daha etkili olur. İletişim sürecinde kod açma oldukça önemlidir. Mesajların alıcı tarafından gönderim amacına uygun ve doğru algılanması ancak kod açma ile sağlanır. Çalışmamız burada bitti arkadaşlar. Sizlere iyi çalışmalar.